Merhaba arkadaşlar, Mic Oyunları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölümde yine sizlerle birlikte karşınızdayız ve bugün sizlerle birlikte size yararlı YouTube'da video yükleyecek ve yararlı bir şey. Bandicam nasıl kullanılır, nasıl indirilir, nedir? İki tane ayara tıklayıp zaten yapılıyor. Çok kısa bir şey ve harika bir program. Ama 10 dakikadan fazla çekse gerçekten de güzel olacak. Satın alabilirsiniz tabii ki de. Satın alınca istediğiniz kadar tabii ki de. Neyse. Bandicam'ı nereden indireceğiz? Bundan önce 3 tane video çektim. Bana inanın gerçekten hiçbirisi de olmadı. Bu video çekmek gerçekten de zor işmiş. Google'a Bandicam, ha bu arada dur. Sen niye küfür ediyorsun demeyin. Bakın Google yapıyor hareketi. Ben yapmıyorum. Üstüne yığıyor. <laughs> Neyse. Bandicam indir dedik. Bandicam.com.tr diye bir yer var. Bandicam'ın yerel orijinal sitesi budur. Gezginler falan da ondan da indirebilirsiniz ama buradan indirmek daha güvenlidir. Bandicam indir, en iyi oyun video ekran kayıt yazılımı tıklıyoruz. Sekmemiz açıldı. Hızlı gidiyorum çünkü artık yeter yani. Bayağı oldu. Evet, böyle bir sayfa gelecek. Fonksiyon, özellik. İndir bölümünde Don't Line Soft Sonic, Don't Line No, Bandisoft gelecek. Ben Soft Sonic'i tercih ediyorum. Tıkladım ve sekmeme hiçbir şey olmadan indim. Bu uzun sürebilir. Bir çok uzun olmasa da işte olacaktır. Neyse. Şimdi geldi. Setup'umuz geldi karşıdan yüklemelere. Ben masa üstüne attım. Daha önce indirdiğim için. Oralara girmiyorum. Tıkladım. Türkçe dedim. Ok dedim. İleri. Sözleşmeyi kabul ettik. Şunları tik atmayın. Desktop icon'da masa üstünüze simge oluşturma. Artı koyuyorum. Masa üstüne çıkar bu. Hedef dizin, yani bunun programı nereye kaydedeceğinizi gösterir. Kur demiyorum çünkü video o zaman donuyor. Daha demin denedim. Yani yanlış oldu. Oradan sonrası zaten kolay. Bandicam'ı açıyoruz sonra. Kurulum bittikten sonra. Açıyoruz, açtık. Şimdi böyle bir sayfa çıkacak. Şöyle yakın gösterirsem simge gözükmüyor sanırım.
Bir dakika. Şimdi olmaz çünkü video çekiyorum. Neyse, böyle izleyin artık. Şu genel bölümünde şu 3 nokta diye yer var. Çıkış klasörü diyor. User Express, yakınlaştırayım biraz. 3 noktaya tıklarsanız klasöre göz at. Buraya işte ben Yaşar videolar tamam dedim. Sonrası işte böyle 3 noktaya tıklarsanız nereye kaydedeceğinizi şey yapıyor. Buraya hiç karışmayın. Burada hile falan yok arkadaşlar. Burayı 40 yapsanız bile öyle bir şey yok. Buraya hiç karışma. Yani çok kısa bir ayarlayacağız. Video en özel bölümlerden birisi. Video çekeceklerin mutlaka burada olması gerek. Kayıt, kısa yol tuşları, başlat ve durdur ve duraklat. Bu tuş, bunlarda tik yoksa mutlaka altını çiziyorum, tik atın. Sonra başlat, durdur. Mesela buraya 8 dedim, num 8. Num 8'e tıklarsam video başlıyor. Eğer num 8'e bir daha tıklarsam video bitiyor. Ama ben bunu F12 yapacağım. Duraklat. Mesela F12'ye tıkladım, çekiyor, konuştum konuştum, bir dakika yemek yiyip geliyorum ben dedim. Mesela G, A, istediğiniz tuşu yapabilirsiniz burada. Ben F11 yapacağım ve bir daha mesela diyelim A yaptınız, A'ya tıkladınız, durdurdunuz. Geri dönünce F12'ye basmayın. Yine duraklata basarsanız devam ediyor. İmleç yok demek yani fareyi göstermez. Şu oynattım. Şu anda göstermiyor bakın. Ben göstermesi için tam ekran yaptım. Fare tıklama efekti ekle. Tıklayınca yuvarlak bir şey oluyor. Evet, mutlaka iyi bakın. İyi bakın. Şu video ayarlara tıkladığınız zaman seste, logo, efektler, seçenekler, bunlara karışmayın. Ses. Ses kaydında tik yoksa tik atın. Eğer mikrofondan konuşacaksanız mutlaka buraya iyi bakın. Ses kaydına tik atın. Buradaki tiki varsa kaldırın. Tik de olmasın. Birincil aygıt. Burada sesler çıkacaktır. Winsound, birinci ses yakalama. Ananı bacını ya. <laughs> Ya ben bunun ismini değiştirmişim, pardon. Kim değiştirdi ya? Mikrofon dedik. Ok dedik. Ha. Şimdi hani niye ananı bacını diyor? Niye?
Bir dakika, bir kapatayım, bir daha açayım. Hala ananı bacını diyor. Neyse. Burada mikrofonunuzu seçiyorsunuz arkadaşlar. İkinci like'da karışmayın. Tamam dediniz mi? Sesinizi kaydedecektir video başladığında. Konuştuğunuzda şurada bir ses seviyesi A, I, U böyle çıkacak. Bu genellikle video çekmediğiniz zaman çıkmaz. Video çekerseniz çıkar. İşte öyle. Bu formata takılmayın. Görüntü bölümüne geçtik. Yakalamaya falan bunlara takılmayın. Şu imleç yoka tik varsa tiki kaldırın. Bu fareyi göstermez. Format bölümü. Evet, güzel bölümlerden bir tanesi. Mutlaka bakın. BMP, PNG, JPG normal, JPG yüksek kalite. Eğer JPG'ye tıklayın en başta. Video çekiyorsunuz, kasıyor. Tamam. O zaman JPG normale getirin. Video çektiniz, bir daha kasıyor. PNG bir daha kastı. BMP kasarsa artık yuh derim. Bu kadar çökük bilgisayar olmaz. Ama ben de JPG yüksek kalite kasmadığı için JPG'de çekiyorum. Genellikle kullanılanlar normal ve yüksek kalitedir. JPG normal, JPG yüksek kalite. Eğer bilgisayarınız kasıyorsa yani yapacak bir şey yok. Ben yüksek kalitede çekiyorum çünkü kasmıyor. Bilgi de zaten ya bilgi veriyor böyle. Herhangi bir şey yok. Bu hedef bölümünde ya bu ne ya? Hedef bölümünde buna tıklarsam video durdu daha demin ikinci çekişimde. Üçüncüsünde de yanlış bir şeye tıklamıştım. Salak konuşmuştum. Buraya tıklarsam video gidecek biliyorum ve tıklamıyorum oraya. Ekran yakala derseniz böyle bir şey çıkacak. Kaydediliyor. Şuna görüntü yakalıyor tıkladığınız zaman resim. Metin, menü boyutu, pencere bul. Tıklarım mesela. Bunun penceresi şu anda gözüküyor. Tam ekrana tıkladığınızda tam ekran gösteriyor. Böyle bir şey. Şu yardıma tıklamayın. Ne yardım alacaksın ya, değil mi? Evet arkadaşlar, Miç Oyun'un ikinci bölümü sonlandı. Ne iniyor lan? Ha, bu kim? Ya benim bu virüs var ya. Az değil bu virüs. Neyse arkadaşlar, saat geç oldu. Saat kaç görüyorum. Ben sizin için 11'de video çekiyorum. Evet, neyse. Beğenmeyi, like'ı kesinlikle unutmayın. Biraz aksaklıklar olmuş olabilir ama eğer bir sorununuz varsa mutlaka mesaj atın arkadaşlar. Ben o mesajlara bakacağım. Teşekkürler. Güle güle.